Merhabalar dostlar. Arkadaşlar yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi beş. Peki neler oldu bugün Tera'da arkadaşlar? Bakın Tera bugün net alıcı pozisyonda sekiz milyar T L ile arkadaşlar en üst sırada yer aldı. En üst sırada yer aldı. Dün de aynı şekilde arkadaşlar bakın Tera bir şeyler yapıyor. Elbet yaptığını bir gün boşaltacak ama hayırlısıyla diyelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şimdi Peker Gayrimenkul en çok aldığı hisse üç nokta üç milyarlık net alım yaptı arkadaşlar. Peker bugün eksi kapattı. Onu da söyleyeyim. Yani eksi taban kapattı. Destek Kredi Faktör'den bir milyarlık alım yaptı. Bunu da tavan yaptı. Onu da söylemekte fayda var. Tera'dan yedi yüz altmış dokuz milyonluk, Kuyaş'tan beş yüz altmış altı milyonluk, Adese'den dört yüz seksen yedi milyonluk, Vişne Madencilik'ten son yarım saatte ciddi bir alım yaptı herhalde anladığım kadarıyla ki Vişne Madencilik eksi dokuzlardan artı birlere kadar geldi. Sasa'dan iki yüz altmış iki milyonluk net alım, Tukaş'tan yüz yetmiş iki milyonluk, Kocaeli'den yüz kırk iki milyonluk ve S M R V A'dan yüz kırk iki milyonluk ki S M R V A da taban yaptı hatırladığım kadarıyla arkadaşlar. Yani bugün Tera'nın girdiği hisselerden Peker taban dip yaptı. S M R V A dip yaptı. Destek Kredi Faktörü ve zirve tavan yaptı arkadaşlar. Bayağı bir ortalığı karıştırıyor gördüğümüz kadarıyla. Günlük işlem hacmi alış kısmında on beş nokta altı milyarlık, satış kısmında sekiz nokta dört milyarlık ve toplamda yaklaşık sekiz milyarlık bir arkadaşlar net, e, alış yapmış gibi gözüküyor kabaca. Şimdi hemen baktığımız zaman Alves'te ne gözüküyor? Alves'te yüz yetmiş altı milyonluk net satışı var. Türk Hava Yolları'nda elli altı milyonluk net satışı var. Pegasus'ta otuz dokuz milyon, Koç Holding'de yirmi sekiz milyon, Mercan'da yirmi sekiz milyon, Akbank'ta yirmi bir milyon, Turkcell'de on dört milyon, Gürsel'de on üç milyon ve Migros'ta on milyon, Garanti'de dokuz milyonluk net satışı var gözüküyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Bugünlerde Tera'nın izinden gidenler sanki karlı gibi gözüküyor. Çünkü Tera'nın kendi arkadaşlar fonu var yanlış hatırlamıyorsam. Riskli bir fon ve yanlış hatırlamıyorsam geçen bir yerde okudum. yüzde beş bin altı yüz kar getirmiş arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Buraya mı aktarıyor acaba? Fon olarak bu mu geçiyor? Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.